Bu iktidar öyle bir portre çizdi ki seçimden önce dış güçler toplandılar. Biz dediler bu AK Parti iktidarını nasıl yıkarız? Bunu yapmaya çalışıyorlar diyerek propaganda ortaya koydular. Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Bu dış güçler AK Parti'yi yıkmaya çalıştı ve seçim yoluyla bunu başaramadı. Ondan sonra ekonominin, Merkez Bankası'nın ve maliyenin başına yine AK Parti'yi ikna edip komiser mi atadı? Yenemedikleri Tayyip Erdoğan'a maliyenin başına komiser mi atattılar? Bu iş nasıl oldu? Bu dış güçler Tayyip Erdoğan'ı yenemeyip AK Parti iktidarını deviremeyip oturup Türkiye'nin geride kalmış devlet firmalarını özelleştirmeye Tayyip Erdoğan'ı mı ikna etti? Bunların hepsi seçimden sonra mı oldu? Bakın arkadaşlar, şimdi bu Alman, bu İngiliz, bu Amerikan şunu biliyor değil mi? Eğer diyor ben seçime bir hafta kala biz Erdoğan'ın yıkılmasını istiyoruz dersek bu Türk milleti gaza gelir. Lan sen misin Erdoğan'ı yıkmak isteyen deyip hepsi Erdoğan'a oy verir. Şimdi anladınız mı seçime bir hafta kala bütün Almanların, Amerikanların niye Tayyip Erdoğan aleyhine konuştuğunu? Bakın o dış güçler dedikleriniz var ya, onlar için bu iktidar bulunmaz bir nimettir. Türkiye'yi parsel parsel satan, bütün yeraltı ve yerüstü kaynaklarını onlara peşkeş çeken, Türkiye'nin Atatürk'ten kalan bütün fabrikalarını, işletmelerini ya kapatan ya o sermayelerin eline veren, her geçen gün ülkeyi dolarla borçlandıran, hiçbir işi kendi öz sermayesiyle yapmayıp yabancının parasını Türkiye'ye getirip ülkenin geleceğini yabancıya tapulayan bir iktidar modeli. İşte dış güç dediğinizin yüz yıldır amacı tam olarak buydu. Bu milleti biz nasıl sömürürüz? Bu topraklara biz nasıl çökeriz? Bunlar burada yaşasın, aman benim ülkem desin ama üzerinde hiçbir zenginlik üretemesin. Dış güçlerin amacı buydu. Bu iktidarla bu rüyalarını gerçekleştirdiler. Size dediler ki o dış güçler bu Erdoğan'ı yıkacak. Size bir şey söyleyeyim mi? O Erdoğan o seçimi kaybetseydi o dış güçler o gece hüngür hüngür ağlayacak. Ha tabii ertesi gün akıllarına çok iyi bir fikir gelecekti. Yeni gelenleri de biz hallederiz deyip onlarla devam edeceklerdi. O ayrı bir konu.